Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecoş ve bu da kuzenim Banuco. Özlediniz mi özlemediniz mi bilmem ama ben çok özledim kendisini. Bugün beraber olmasak bile beraber olacağız ama nasıl biliyor musunuz? Şu anda Banico'nun sesi gelebilir çünkü biz telefondan aradık birbirimizi ve şu anda beraber oynuyoruz. Bence çok mantıklı bir şike oldu. Hemen beraber oyuna geçelim. Bu videomuzda arkadaşlar hem yeni eşyalar alacağız hem de böyle değişik değişik şeyler yapacağız. Kuzenimle de takas yapmayı çok istiyorum. Bir de takas yapacağız. O zaman bir hemen mağazaya girelim. Sen de gir istersen. Paranın yettiği bir şey varsa sen bana telefondan gösterirsin. Ben de arkadaşların aldığını gösteririm.
Olur.
Tamam. Şimdi şuraya geçelim be. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz mağazaya girdik. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 180 elmasım var. Ay elmasım dedim. Elmasım var. Ve 180 elmasla ben kendime evet, teklifleri görden kıdak ördek zırhı alıyorum. Alıyorum. Aldım. 180 elmasa kıdakır zırhı aldım.
Arkadaşlar. Bu arada benim
Şu anda sıfır elmasım var arkadaşlar.
baba 101 elmasım vardı. Ama onu harcadım.
Arkadaşlar harcamak da var, harcamamak da. Benim şu anda sıfır elmasım var. O hayal kırıklığı tabii ki de. Neyse boş verin, hemen kıdakır zırhımızı giyiyoruz. Hemen zırhlar yerine girelim. Ve şöyle kıdakır zırhını giydim.
Ve ama bu arada ona da o üstü aldım arkadaşlar.
Hangi üstü aldın bana göster, ben de arkadaşlara göstereyim.
Bak bu üstü aldım.
Dur ben birazdan çıkınca arkadaşlara gösteririm. Sen o sırada üstüne giy. Tamam mı?
Kendi kombini.
Bakın arkadaşlar o da bunu almış galiba, değil mi?
Aynen onu aldım ben.
Böyle bir kombin almış. Arkadaşlar kıdakır zırhım. Bence çok tatlı. Hemen şu petimi koymak istiyorum bir. Banuş bak. Bak şimdi ben böyleyim ya.
Evet.
Bak ben şimdi kuş oldum. Uçuyorum. Göklerde kartal gibiydim. <laughs> Ay. Yine ördek oldum tabii. Bu arada ben kafasını takmak istemiyorum ya. Şapkası çok yani ne bileyim tatlı ama çok teknolojik duruyor. Ama ne bileyim takacağım ya. Takayım takayım hadi şöyle.
Göklerden kartal gibiydim. Özlemimi gideriydim. Uy. Şimdi arkadaşlar ben de o sırada size bu evimin içini göstereyim. Çünkü uzun zamandır göstermiyordum. Bakın şu şekilde bir ev yaptım. Burası tuvalet. İsteyen buradan peçetesini alıp tuvaletini yapıyor. Filan. Ondan sonra burası oda. Benim odam. Burada <clears throat> benim gibi şu anda bir pet olan birisi girebilir. Buradan kıyafetler, dolaplar falan her şey var. Ondan sonra burada oturma yeri var. Burada garip bir şey yapmak istedim. Hastalandığında mesela buradan ona bakıyorsun. Burada da iyi misin kötü müsün ona bakıyorsun. Ondan sonra burada mutfağımız var. Kocaman bir mutfak. Burada limonata falan alıyorsun. Çok iyi bence. Ben bir de bir karpuz almak istiyorum hemen. Karpuzumu da alayım. Şu şekilde. Hemen karpuzumu da aldım. Karpuzumu da yedim güzel. Burası da bebek odası arkadaşlar.
Uçan çantayı gittim.
Burası da bebeğimizin odası. Burada bir bebek yatıyor mesela. Bebek. <laughs> Bebekler yatıyor bir nevi.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Arkadaşlar bu arada bazı fake adminler var ya, işte onlar fake'ler ama arkadaşlar şöyle bir şey vereyim ben size. Bir spoiler, gizli tabii bu, tabii ben bunu söyleyeceğim. Şu anda arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar gerçek adminin hani böyle kopyaları var ya. İşte mesela o adminin kopyaları falan, işte fake adminler mesela onlar mesela şey olup kreatör olup ondan sonra ismini admin koyarlarsa 00 admin diye görünür, zaten kanar herkes. O yüzden ki hiçbirini güzel bir petinizi vermeyin. Verirseniz böyle ders petlerinizi verin. Ama size Pams falan veriyorsa verin, feda edin bu arada, ben size söyleyeyim ama ayıcık veririm yani ben Pams'a. Sen verir misin?
Aynen ya, aşırı değerli bir pet.
Bu arada Boto'ya da verilir de ama Dolpi ile Boto aynı şey olduğu için ben yani bizde Dolpi var, o yüzden Boto'yu pek yani şey yapmıyorum. Ama Pams bence bütün petlerden daha değerli.
Ben
Bu petten bile.
Pams yani.
İsmi bile güzel yani. Pams. Pams.
Yani Pams.
Wee! Ben uçtum, dur bir dakika. Wee wee. Evimin üstüne çıksana be.
Evimin mi?
Benim evimin.
Tamam. Evinin üstüne
Sen neredesin, ben seni kucağıma alırım.
tutma aldım ben.
Wee!
Ben buraya.
Hadi gel merkeze ışınlanalım.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gelin bir güzelce takas yerine girelim diyeceğim ama arkadaşlığımız bozulur diye ben Fashion Star'a gitmek istiyorum. Koş hadi Fashion Star'a gidelim.
Ben fashion'a gidip.
Oh my god. Ben bir ördeğim. Vak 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 vak. Hadi gel. Vak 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 vak. Dur. Bak ben senin petinim. Yarım saattir peşinde dolaşıyorum. Bak şöyle bir bak, bug deneyeceğim ben. İlk sen gir bir. Dur girme dur. Girme dur. Girme. Çık. Bekle. Ben girdiğimde gir tamam mı? Dur bekle. Heh tamam şimdi girebilirsin. Şimdi bir bug deneyeceğim. Bakalım ördek olarak mı yarışmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz Fashion Star'a. Bir dakika arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar şimdi geçiyoruz.
İzliyorum ben.
Orman yürüyüşü diyor. Yapalım.
Evet. Orman. Ve
Şu şekilde ben şunları giyiyorum her zamanki gibi. Aa merhaba. Ben her zaman yaptığım bir kombini yapacağım. Arkadaşlar kapı çaldı, kim geldi çok merak ediyorum. Ama şu an bakmayacağım.
aynen.
Çünkü şu anda kombin yapıyorum. Şu şekilde ben her zaman yaptığım bir kombin var. Onun aynısını yapmaya çalışıyorum şu anda. Elimden geldiğince aynısını yapmaya çalışacağım çünkü aynısını yapıyorum. <gasps>
Unuttum.
Bir de saçımı yapayım, benim saçım da olsun, bitiyor. Evet çok güzel oldum çok. Şimdi bir de gözlük takacağım. Havalı bir gözlük arayayım. Çok havalı bir gözlük. Ha bakın şu gözlükler şurada. Evet bakın şu çok iyi bu arada. Ama şu Matrix'e benziyor. Ben bunu takmam hayatta. O yüzden sürem bitmeden şunu takmak istiyorum. Burada bir sürü gözlük var. Bakın sinema gözlüğü falan. Ama bak bu çok iyi oldu bu gözlük. Ama ben bunu takacağım. Arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Galiba ben bitirdim. Sadece şapkalara bir bakacağım. Şapka varsa güzel. Onu takacağım. Şu şekilde. Aa bakın bu çok tatlı oldu. Bu çok şeker.
Banuş geçmiş bile. Orada dans ediyor. Ben de bu şekilde oldum. Arkadaşlar biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda geldik podyuma. Şu anda ben kalp falan oldum. Diyorum ki kim kazansa kazansın. Önemli olan eğlenmek. Ve şimdi geliyorum. Arkadaşlar şimdi de kuzenim geldi.
Ama Ece.
O şu anda dans falan ediyor. O şu anda podyumda. O zaman diğerlerine geçelim. Arkadaşlar oyunda bir bug oldu. Bakar mısınız? Şurada orman yürüyüşü yazıyor. Skella yazıyor. Sonrasında da geliyor, kazandığımızı gösteriyor. Bu arada birinci almışım. Kral. <laughs>
Birinci olamamışım. Ağlıyorum şu anda arkadaşlar bu arada.
Bu arada ben bir ördeğim arkadaşlar. Tipime bakın, tipime tipime. Ben bir ördeğim, bakın tipime tipime. Neyse şöyle iki farklı dans et demiş. Ben iki tane farklı dans etmedim de neyse. <laughs> Beleşe para aldık. Yuppi. Neyse hadi gelin. Bir dakika ya, ben elmas almak istiyorum da ne yapayım ne yapayım. Neyse ya, hiçbir şey yok, boş verin gidelim. Evet şu anda geldik. Ben şunu çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar durun, evimize gidelim bir. Sen bekle bir Banuş, ben bir arkadaşlara bir şey göstereceğim. Evimde. Arkadaşlar bana pet yatağından bakın şu çıktı. Süt kutusu çok tatlış. Bundan süt içiyorsunuz tabi, sakın hayvan içinde varken içmeyin, yazık olur. Ha, he? Sen bana nasıl ışınlandın? Sen bana nasıl ışınlandın? He, evi buradaymış, oradan gelmiş ya. Ben de zannettim ki bu çocuğun süper güçleri var. Bakın benim de süper güçlerim var. Ben bir kuşum çünkü. Whee! Ay gücüm bitti sonra şöyle düştüm. Bakın. Bir dakika, onu yapmaya çalışacağım şu an. Durun. Spider-Man gibi oldu. <laughs> Bir dakika. Spider-Man kostümüm var mı benim? Aga be, yokmuş. Umarım bir sefer Spider-Man kostüm.
İşte şu anda ben ama fosfor.
Bu arada arkadaşlar ben şundan almayı düşünüyorum ama param yok. Param yok.
Param yok. Pulum yok.
<laughs>
Tamam.
Bu arada şu siber paketini hiç beğenmedim bu arada. Kedinin gözleri çizgi yani. O çok yani ne bileyim iğrenç. Bince. Neyse arkadaşlar. Şimdik. Şu şekilde bakın. 180 elmasımı ben Kıdakirördeki zırhına vermeseydim bunu alabilirdim ama verdim bir kere. Çok geç. Artık çok geç. Aa, ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Bu hiç aklıma gelmedi. Ama Kıdakır zırhı daha da güzel bence. O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Umarım videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, videomu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.